Abi şimdi bu virüs çok enteresan bir şekilde Türklere bulaşmıyor. Ee, bunu geç, geçen hafta Haber yedide okumuştum. Bir bilim adamı işte bir açıklama yapıyor. Zannedersem Haber yedideydi. Ee, bir Türk bilim adamı diyor ki bu virüs insanın akciğerinde belli bir proteine saldırıyor ve bu protein Türklerde yok. Genetik olarak Türklerde çok daha az miktarda var bu protein. Bu yüzden Türkiye'de veya Türklerde bu e, vakalar çok hafif seyreder. Ölümcül duruma gelmez diye bir tez atmıştı ortaya. Çok enteresan. Ben sağlık sektöründeyim. Ee, Almanya'da yüzlerce enfekte olan insan var. Bu enfekte olan insanların arasında hiç Türk olduğunu duymadım bugüne kadar. Yani benim bulunduğum şehirde de var korona vakaları ama Türk bir hastadan haberimiz olmadı. Yani bir ağır vakadan haberimiz olmadı. Hastadan da haberimiz olmadı işin açıkçası. Belki o doktorun tezi doğru olabilir. Türkiye'de de gerçekten ağır seyreden vakalar etrafımızı sarmış durumda. Her yerde insanlar ölüyor. Ee, mesela İranlılarda çok daha fazla varmış bu proteinden akciğerde. Avrupalılarda çok daha fazla var. Çinlilerde zaten çok daha fazla olduğu için onların üzerinde daha ölümcül etkisi oluyormuş. Yani ee, durum böyle. Umarım kimseye de bir şey olmasın. Bize de bir şey olmasın inşallah. Ama bu gidişle e, diş mihraklar dediğimiz sorun kendiliğinden <laughs> hallolunacak gibi gözüküyor. Bundan sonra işler aksi yürüdüğünde diş mihraklar diyemeyeceğiz herhalde. İşin esprisi bu tabii. Evet.